Merhaba çocuklar. Ben Ezgi Konucu Doğan. Şimdiki hikayenin adı Uyku Şutçusu Loli. Hepinize iyi dinlemeler. Ee, merhaba dostlar. Ben Soski. Bir oyuncak ayıyım ve Loli'nin en yakın arkadaşıyım. Loli ise tam bir uyku şutçusu. Evet evet doğru duydunuz. O bir uyku şutçusu. Kendi koyduğu bu ismi. Uyku şutçusu ne demek mi? Yani şöyle anlatayım. Loli'nin uyku zamanı geldiğinde daima çok büyük işleri vardır. Ve annesiyle babasının "Hadi Loli, uyku zamanı" çağrılarını duyduğu anda uykuyu şut atarak onu hop geri yollar. <laughs> Komik geldi değil mi? Loli akşamları ilk önce annesi seslenir ve bu hiç değişmez. Loli, dişlerini fırçaladın mı? Uyku zamanı geldi. Heh, tam da söylediğim gibi. Şu an çok işim var anne. Vovski gezegenine bir roket göndermeye hazırlanıyorum. Aa, söylemeyi unuttum. Loli değişik isimler bulmaya bayılır. Benim ismimi de o bulmuş zaten. Soski. Bence çok güzel isim. Aa, babası geldi işte. Loli, uyku saatin geldi. Pijamalarını giydin mi? Hayır baba, giymedim. Şu an çok büyük bir resim yapıyorum. Lütfen beni rahatsız etme. Galeride sergilenecek de ona yetiştirmem lazım. Ne? Galeri mi? Ah Loli. Hah, annesi de içeriden geldi. Evet küçük hanım, artık işlerin bittiyse lütfen çişini yapıp dişlerini fırçalayıp pijamanı giyip yatağa geçebilir misin? Ama anne, bütün bunları yaparsam Gosko denizinde nesli tükenen petuçu balıklarını kim kurtaracak? Şu an hepsinin bana ihtiyacı var. Gosko denizi mi? Petuçu balıkları mı? <laughs> Şey, sanırım Loli'nin çok uykusu geldi. Çünkü artık her şeye uyduruk isimler takıyor. Biliyorum Loli, İşlerin oldukça yoğun, zor ve hatta karışık. Ama unutmamalısın ki uyumazsan bunları yapacak gücün de kalmaz. Ama daha Kordiki mahallesindeki kedilere kartondan ev hazırlayacaktım. Bir de oyuncak arabalarımın bakımı var tabii. Sonra Kirko isimli yeni bir kitap çıkaracağım. Onun için de hikaye düşünmem gerekiyor. Bir sürü işim var anne. Hepsine yarın devam edebilirsin Loli'cim. Şimdi lütfen pijamalarını giy. Seni banyoda bekliyoruz. İşte banyoya geçtik. Ben genelde her yerde Loli'nin yanında olurum. Çünkü Loli ben yokken dişini fırçalayamaz. Evet, çişini de yapamaz. Banyoda ailece diş fırçalamaya başladılar. Dinleyin şimdi. Loli birden bağıracak. Aa! Ne oldu Loli? İyi misin? İyiyim iyiyim. Sadece aklıma bugünün en önemli işini yapmadığım geldi. Ben ne yapacağını biliyorum. Tam da şimdi ne yapacağını bana çok önceden söyledi çünkü. Dinleyin bakın, çok keyifli. Vovski gezegenine roket gönderdiğine, büyük eserini galeriye yetiştirdiğine ve Gosko denizindeki petuçi balıklarını kurtardığına göre daha ne işin kaldı Loli? Babası biraz sinirlendi galiba.
Tabii ki sarılmak baba. Size sarılmadan olur mu hiç? <laughs> Ya Loli. Anne. Sen gerçekten inanılmaz birisin Loli. Sen de baba. Sarılalım mı? <laughs> Çok tatlılar. Diş ve çiş tamamlandığına göre doğru yatağa gidiyoruz şimdi. Loli yatağa girdiğinde ben de her zaman onun koynunda olurum. Şimdi dünyanın en sıcak iyi geceler rutini geliyor, dinleyin. İyi geceler bal peteğim. İyi geceler anniş. İyi geceler küçük sincap. İyi geceler babiş. Sana da iyi geceler Toskiş. Sana da Loliş. Ah, dişler fırçalandı. Çiş yapıldı. Pijamalar giyildi. Ve çok önemli işleriniz bittiyse size de iyi geceler dostlar. Tatlı rüyalar. Güzel güzel uyuyup dinlenin, olur mu? Unutmayın, yarın yine çok işiniz olacak.